Today, we're on a journey on a grand road that unveils the centuries of history.
Bugün yolumuz tarihi açıdan önemli bir yerden geçiyor. Burası asırlardır süregelen gelenekleri koruyor. Kazakların büyük geçmişinin mirasıdır burası. Ayhanım Malikhanesi'ne hoş geldiniz. Bulunduğumuz yer Sırımbet Dağı'nın etekleri. Burada karla kaplı yüksek tepeler yok. Ancak birçok kişi buranın tarihini biliyor. Coğrafi standartlara göre Sırımbet Dağı dağ sayılmaz. Buna rağmen bu kutsal dağ Kazakistan tarihine önemli katkılarda bulunan pek çok seçkin şahsın yetişmesine tanıklık etmiştir. Bu dağın eteklerinden giderek Ayhanım Hanım'ın malikhanesine ulaştık. Malikhane Sırımbet Dağı'na yakın bir araziye inşa edilmiştir. Bu malikhane neden özel öneme sahip? Buraya Ayhanım Malikhanesi denmesinin sebebi nedir acaba? Her şeyi sırasıyla anlatalım.
The place known as
Ayhanım Malikhanesi'nin tarihi bir geçmişi var. Bu malikhane neden Ayhanım'ın ismiyle anılıyor? Ayhanım Sargaldak kızı kimdi?
She was a prominent figure among Kazakh women in the 19th century. Ayganym, the daughter of Sargaldak.
Ayhanım 19. Yüzyılın toplum hayatında önemli şahıslardan biriydi. Ayhanım Esil Irmağı civarında yaşayan ünlü Malim Hacı'nın oğlu Sargaldak'ın kızıdır. Ayrıca ünlü Kazak Hanı Ablay'ın gelini, Vali Han'ın eşi, bilim insanı, halk bilimci ve araştırmacı seyyah Şokan Ualihanov'un büyük annesidir. Aydınlar ailesinden gelen Ayhanım çocukluğundan itibaren tahsil görmüş. İleri görüşlülüğü ve kararlılığıyla dikkat çekmiştir. Ayhanım Arapça, Farsça, Çağatayca ve Rusça dahil olmak üzere 6 dili akıcı bir şekilde konuşabiliyordu. O dönemde Rus aristokrasisi arasında moda olan Fransızcayı da öğrenip Doğu ülkeleri tarihi ve felsefesi üzerine eğitim görmüştü. Şokan'ın büyük annesi itibarlı bir insandı. O halk arasında itibarıyla tanınmıştır. Ayhanım Hanım siyasi ve sosyal sorunların görüşüldüğü toplantılara katılıyordu.
Tarihi kaynaklardan bilindiği üzere Ayhanım oldukça açık sözlüydü. Vali Han Ayhanım'ın evlilik rızasını almak için 1805'te Kökşetau'daki ilk hanımının köyünden uzakta Sırımbet Dağı'nın eteklerinde bir otağı kurma şartını yerine getirmek zorunda kalmıştır. Ayhanım hanım Vali Han'ın küçük karısıdır. Soylu bir aileden gelen Ayhanım zeki, gururlu ve haysiyetli tavrıyla akranlardan farklıydı. Böylece Ayhanım Vali Han'ın dikkatini çekmiş, onun sevgili eşi olmuştur.
Уәлихан енді 58 жасында осы Айғаным ханымды
Vali Han küçük hanımı olan 17 yaşındaki Ayhanım ile evlendiğinde 58 yaşındaydı. Ayhanım'ın ilk şartı aile evinden ayrı yaşama isteğiydi. Bu nedenle otağını güzel yer olan Sırımbet Dağı'nın eteklerinde bir tarafında Kökşetau, diğer tarafında 80 Gölü ve Kumduköl Gölü'nün bulunduğu bölgeye kurdurmuştur. Gördüğünüz gibi bölgenin doğası harika. Ağaçlar, orman, hayvanlar, hülasa bu bölgenin doğasına diyecek yok. Ayhanım bu bölgeyi rastgele seçmemiştir.
The territory situated to the north of Saryarka is bounded on the west by the Imantau and Syrymbet Mountains. Presently, it is regionally recognized as the village of Syrymbet in the Ayyrtau district of the North Kazakhstan region.
Sarıarka'nın kuzeyindeki bu bölge batıda İmantau ve Sırımbet dağlarıyla çevrilidir. Bugün burada Kuzey Kazakistan ilinin Ayırtau ilçesine bağlı Sırımbet köyü bulunmaktadır.
Once the famous Ualikhanov family inhabited this area, the soil was fertile and water was abundant.
Bu verimli ve sulu topraklarda bir zamanlar Vali Han'ın ailesi yaşamıştır.
It is precisely here that the heritage universally referred to as the Aighanym estate has been preserved.
Herkesçe Ayhanım malikhanesi olarak bilinen mirasın bulunduğu yer burasıdır.
This historical site may not have endured to our times.
Aslında bu mimari anıt bugünkü şekliyle günümüze ulaşmayabilirdi.
Descendants might have remained unaware of it, if not for the efforts of researchers.
Araştırmacılar olmasaydı Ayhanım'ın torunları onun hakkında hiçbir şey bilmiyor olabilirdi.
So let's take a step back and delve into history.
Indeed, Khan's wife Aiganym had a direct influence on the construction of this house.
Evet, Ayhanım malikanenin inşasına bizzat katkıda bulunmuştur.
She was the first introduced the Russian
Üstelik o dönemde Rus malikanelerinin mimarisini Kazak bozkırlarına ilk tanıtan Ayhanım Hanım'dı.
31, 316 soldiers, 126 craftsmen were used for the construction of this place.
1824 yılında inşaat alanında 316 asker ve 126 usta çalışmıştır.
This 12-room house was built from which remains.
Bu 12 odalı ahşap bina yerli çamdan yapılmıştır.
Бұл сол кездегі мынау екінші Александрдың бұйрығымен, арнайы жарлығымен қаржы қаражат бөлініп, шеберлер алынып, осы жаңағы дворян ақсүйектерінің мекенінің, поместьясының үлгісінде тұрғызылған үй. Бірақ бұнда үлкен шығыстық колорит бар. Мында Көрдіңіздер өздеріңіз.
O dönemde Çar Aleksandr'ın özel emriyle ödenek ayrılmış. Ustalar getirilmiş ve bu ev soyluların evinin malikanesinin modeline göre yapılmıştır. Yalnız burada bir doğu havası var. Az önce gördüğünüz gibi bir cami ve müştemilat bulunmakta. Kazak Hanlığı tarih sahnesinden çekildiğinde dahi Sırımbet merkez olarak kalmıştır. Burada birçok Rus seyyah misafir olmuştur. O dönemde Ayhanım burada ilk medrese yaptırmıştır. O zaman malikanenin inşaatı için Çarlık tarafından 5000 ruble tahsil edildiği ve Rus Kazak askerlerinin 5 ev yaptığı söyleniyor. Bunların arasında bu büyük malikane de var. Malikanede Şokan'ın odası, Ayhanım'ın şahsi odası bulunuyor. Şu anda gördüğünüz oda misafirlerin kabul edildiği oda. Burası medrese. Ayhanım tahsilli olduğu için öncelikle buraya bir okul yaptırmıştır. Okulda sadece zenginlerin ve beylerin çocukları değil, herkes okuyabiliyordu. Ayhanım ayrım yapmadan herkesi eğitiyordu. Biraz ileride ortada hamam, sonra ardiye, sonra da cami var. Uzakta bir değirmen var, bir yel değirmeni. Tarihi verilere bakılırsa bu yapıların hepsi Ayhanım döneminde inşa edilmiştir. Konar göçerlerin kısmen yerleşik yaşam tarzına geçişi de bu dönemde başlamıştır. Sırımbet köyündeki müze bir zamanlar Kazak Bozkırı'ndaki eğitimin yanı sıra Avrupa kültürünün de bir örneğiydi. Bu malikanenin orijinal halinin bugüne kadar ayakta kalmamasının sebebi olarak Ayhanım'ın Kenesarı Han'a danışmadan komşu Rusya İmparatorluğu'nun vatandaşlığını kabul etmesi gösterilmektedir. Yalnız Ayhanım ülkenin bütünlüğünü korumak için Rusya vatandaşı olmuştu. Kenesarı Han'ın kız kardeşi Bopay Ayhan'ın malikanesini bu nedenle yakmıştır. 1930'larda arazideki kısmen yanmış ağaçlar komünistler tarafından inşaat için kullanılmıştır. Kenesarı Han'ın kız kardeşi Bopay'ın malikaneye saldırıp ateşe verdiği sanılıyor. Bundan sonra ikinci kez 1930'lu yıllarda Sovyet iktidarı geldiğinde komünistler burayı bir hükümdar evi olarak her şeyi yakıp yok ettiler. Sonra malikaneden çıkma kalaslardan komşu köyde bir kulüp ve eğitim binası inşa ettiler. Bundan sonra burada hiçbir şey kalmadı. Çocukken bu dağa meyve ve vişne toplamaya gidiyorduk. Buralardan kaç kez geçmiştik ve burada bir zamanlar malikane olduğundan haberimiz bile yoktu. Tabii ki bu malikaneyi restore etmek bir yana bulmak bile imkansız görünüyordu. Derinlemesine araştırma ve büyük çabalar sayesinde yok edilen eserin temellerini keşfetmek mümkün olmuştur.
Шоқан Уәлихановтың 150 жылдығына үлкен дайындық жұмыстары жүргізілген кеңес дәуірінде. Сол кезеңде жаңағы <clears throat> Әлкей Марғұлан.
Sovyet döneminde Şokan Ualihanov'un doğumunun 150. Yıl dönümü vesilesiyle pek çok hazırlık çalışması yapılırken Kökşetau Devlet Arşivinde Ualihan'ın asıl hanlık merkezinin Burabay'da olduğunu ve küçük malikanesinin Ayhanım'a ait olduğunu belirten bir belge buldum.
Сол Айғанымда, Сырымбетте Айғанымның.
Ayhanım'ın yaşadığı yer hanın asıl merkezi değildi.
Ориентир Ол мынау біздің тау.
Bu dağ bir işaret öğesidir. Dağı yok etmek imkansızdı. Dağın fotoğrafları var. Şokan'ın da fotoğrafları var. Dağın eteğinde Ayhanım malikhanesi var. Arkeologlar önce bir evin temelini ve ardından kalan 4 evin temellerini buldular.
Музей мамандарының
Ayhanım Malikhanesi Müzesi çalışanlarının anlattıklarına göre 1980 yılında burada kapsamlı arkeolojik kazılar yapılmıştır. Bu kazılar esnasında 5 evin temellerini keşfetmek mümkün olmuştur. 1992 yılında her ormancılık departmanına bu konutların planı verilmiştir. Bir yıl içinde ormancılık departmanlarından malzeme temin edilerek malikane yeniden inşa edilmiştir. Kazı bilimciler bölgenin yaşlılarıyla konuşarak evlerin temellerini keşfetmişlerdir. Mimarlara göre Ayhanım yerleşimindeki binaların duvarları 200-250 mm kalınlığındaki kütüklerden oluşuyor. Yerleşimin orijinal görünümü korunmamıştır. Bunun için yerleşimin restorasyonu sırasında mimarlar arkeolojik araştırmalara ve tarihi verilerden yararlanmışlardır. Böylece bağımsızlığın ilk yıllarında tarihi ve kültürel anıtların sayısına bir yenisi daha eklenmiştir.
Жәдігерлер тізіміне енді.
1993 yılında arkeolojik kazıların izinden giderek bu yapılar yeniden inşa edildi. Bazı binalar yapılıp buraya taşındı. Bazıları da yeni malzemeden burada inşa edildi. Bunlar Han Malikhanesi'nin yapılarıdır.
The Ayhanım estate underwent a thorough renovation. The walls of the buildings
1993 yılı Şokan Ualihanov'un doğum gününün arifesinde Ayhanım Malikhanesi yeniden inşa edildi. İlk defa büyük bir revizyon gerçekleştirildi. Duvarlar bir zamanlar çok yıpranmıştı. Restorasyon çalışmaları tarihi yapıyı yeniden canlandırdılar. Şokan'ın resime ilgi duyduğu tarihi bir gerçekten bahsetmek gerekiyor. Çizimlerinden birinde büyük annesinin yaptırdığı malikanenin tasviri bulunuyordu. Yerleşimin restorasyonu sırasında yardımcı olan bu sanat eseriydi. Yüzyıllar sonra Sırımbet Dağı'nın eteğindeki Han Sarayı'nın tarihi görünümü bu şekilde korunmuştur.
However, according to architectural scrutiny, the
Ancak mimarlara göre binanın boyutları ve konumu Şokan Ualihanov'un 1853 tarihli çizimleriyle örtüşmüyordu. Sadece eskilerdeki bazı bilgilere bakılırsa Şokan'ın Ayhanım Malikhanesi'ne benzer yeni bir yerleşimi tasvir etmek istediği fark edilebilir. Mimar Torekulovlar çiftinin projesine göre misafir kabul evi, okul, cami, değirmen, müştemilat ve hamam dahil olmak üzere toplam alanı 4030 metrekareden fazla olan bir külliye restore edildi. Ayhanım Malikhanesi'nin 1993 yılında yeniden inşa edilmesinin ardından 2008-2010 yıllarında restorasyon çalışmalarının yapıldığını belirtmekte fayda var.
Daha sonra 2018-2019 yıllarında yerleşimin tarihi görünümüne kavuşturulması için yeniden çalışma yapılmıştır. Bina çam ağaçlarından inşa edildiği için kütüklerin bir kısmı zamanla kararmış, kurumuş ve çatlamıştı. Dolayısıyla değiştirmeleri gerekiyordu. Mimarlar özellikle binanın ana cephesinin orijinal görünümünü korumaya özen göstermişlerdir. Ayrıca yerleşim yerinin çevre düzenlemesi yapılmıştır. Yeni kapılar yapılmış ve çitler yeniden düzenlenmiştir. Tarihi kaynaklara göre aslında bu çitin yerinde yüksek bir çit bulunuyordu. Caminin harap olan minaresi ve medresenin çatısı da restore edilmiştir. Mimarlara göre sadece hamam ve müştemilat eski görünümünü korumuştur.
Охота было, чтобы оно как бы первоначальный облик вернуть, но уже дерево, оно такое подвержено природным влияниям, то есть рассыхается.
Eski şeklini yeniden inşa etmek istedim. Fakat ahşap zaten doğal etki nedeniyle kuruyor ve orada çatlaklar oluşuyor. Turistler buraya geliyor. Biz de kütüklerin yüzeyini siyaha boyadık. Önce yüzeyini zımparaladık. Sonra bu kütük aralarına yeni dolgu malzemesi koyduk. Medresenin içine su sızdığı için çatıları yeni kalaslarla kapattık. Bazı yerlerde kırılma, çarpıklık ve kuruma nedeniyle pencere blokları değiştirildi. Malikanenin dış cephesini tamamen onardık. Girişi verandaya restore ettik. Kalasları temizledik. Çatıyı düzelttik.
During the excavations, they first uncovered
Kazılarda ilk keşfedilen yapı bir konut binası ve camiydi. Medrese, cami, müştemilat ve hamam birbirine çok yakın inşa edilmişti. 17 Kasım 1993 tarihinde Şokan Ualihanov'un doğum günü vesilesiyle Kazak Bozkır topraklarında sosyopolitik süreçlere aktif olarak katılan bir kadın olan Ayhanım Malikhanesi kapılarını ziyaretçilere açtı. Açılış töreni uluslararası düzeyde organize edildi. Müzenin büyük açılışı vesilesiyle düzenlenen tarihi etkinliğe Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan Cumhurbaşkanları katıldı. Böylece 19. yüzyılın tarihi ve kültürel mirası olan mimari bir anıt restore edilmiş oldu. Bu Ayhanım Malikhanesi'ndeki Şokan Ualihanov Tarih ve Etnografya Müzesi'dir. Geçmiş yüzyılların seslerini, kadim bir çağın sırlarının yankılarını duyuyoruz. Burada yaklaşık 9000 eser sergilenmiştir. Ayhanım'ın özenle seçtiği mobilyalar orijinal halini koruyor. Bu evin havasında emsalsizlik, zarafet ve estetik hissediliyor.
The curtains in Aiganym's room, the bed and historical furniture in the house were specially crafted at the request of the museum staff. The
Ayhanım Hanım'ın odasındaki perde, yatak ve evdeki tarihi mobilyalar müze personelinin özel siparişiyle yaptırılmıştır. Zanaatkarlar her mobilya parçasıyla han döneminin yankılarını, o dönemin mekanının havasını aktarmayı ve zamanının sırlarını aralamayı başarmışlardır.
The furniture in Shokan's room was tailor-made. The work desk, the carpet on the floor.
Şokan'ın odasındaki mobilyalar o zamanın havasını hissetmenize yardımcı oluyor. Burası büyük bir misafirhane sayılır. Sağda Şokan'ın odasına girdiğimizde çalışma masası var. Bir zamanlar 18. yüzyılda Lermontov ve Pushkin de böyle bir masada çalışıyorlardı.
Баяғы Лермонтов, Пушкиндар бәрі сондай үстелде жұмыс істеген, сондай үстелі бар. Одан кейін кілемі бар, тоқыма Алматыдағы Валентина Терешкова деген тоқыма фабрикасы
İleride Almatı'daki Valentina Tereşkova Tekstil Fabrikası'nda Şokan'ın doğumunun 150. yıl dönümü vesilesiyle bizim için özel olarak yapılmış bir halı serili. Ayrıca odada Şokan'ın soyundan gelen Şota Ualihanov'un bize armağan ettiği kutu bulunmaktadır. Bu kutuyu Şokan seyahatleri sırasında kullanmıştır. Odada kazı esnasında bulunmuş eşyalar da mevcut. Bunların Ualihanov ailesine ait olabileceğini düşünüyoruz. Bu nedenle eşyalar malikaneye gönderilmiştir.
Prominent figures
Birçok sanatçı Ayhanım malikanesinde misafir olmuştur. Ayhanım yerleşimindeki saygın konuklar arasında o zamanın ünlü şahısları Şöje Akın, Akan Seri, Jayav Musa da vardı.
Айғаным ханша қалай тәрбиеледі өзінің жаңа немересін? Біріншіден, сол жерге сол кездегі қазақтың сөз ұстайтын адамдары.
Ayhanım torunu Şokan'ı nasıl yetiştirdi? Öncelikle Ayhanım torununa her zaman derin saygı duyuyordu. Yanlarına misafir gelen saygın konuklara kaftanlar ve atlar hediye ediyordu.
Сондықтан айтатын болсақ, бұл ең бірінші үлкен ақын ол Орынбай. Орынбай ақын, Орынбай Бертағұлұлы. Мінекей Орынбай Бертағұлұлы Шоқанның жаңа қазасын естіртуші адам. Ол кезде жаңа төтеннен келіп айтпайды ғой.
Bu şekilde etrafındaki insanlara örnek olmuştu. Şokan'ın ölümünü şiirle ilk duyuran Akın Orınbay Bertaoğlu olmuştur. Şairin bu eseri 500 yıllık Kazak şiiri külliyesinde yer almıştır. Rus seyyahlar ve Şokan'ın arkadaşları da burayı sık sık ziyaret ediyordu. Bunların arasında Rus kaşif, bilim insanı Grigori Potanin ve Tuğgeneral halk bilimci ve coğrafyacı Alexander Gaynes de vardı.
Malikaneyi ormanlarla kaplı iki manzaralı dağ çevreliyordu. Taşlı yokuştan aşağı hızla inerken bizim orta halli toprak sahiplerinin zevkine uygun birkaç ev ve ortada bir cami gördük. Ev eşyası beylerinkine benzer. Salonda 12 parça çalan bir org duruyor. O dönemin Rusya İmparatoru 1. Alexander'den Rus valilere kadar herkes 38 yaşında iktidara gelen Ayhanım'ın görüşlerine saygı duyuyordu. Kazak Sovyet Ansiklopedisinde Çarlık hükümeti Orta Cüz Kazaklarıyla ilgili sorunları Ayhanım Hanım aracılığıyla çözüyordu diye yazılmıştır.
These are the merits of Khan's wife, Ayhanım, who was at the
Bütün bunlar Ayhanım Hanım'ın siyasi faaliyetlerinin sonucudur. Ayhanım ayrıca Ablay Han'ın soyundan gelenlerin mülklerini meşrulaştırmayı başaran bir kişi olarak da tarihe geçmiştir. Önce kışlık ev, ardından yerleşim yerine dönüşen ve şu anda tarihi müze olan Ayhanım Malikhanesi Külliyesi, Sararka'nın manevi ve kültürel merkezi haline gelmiş durumdadır. Ayhanım Malikhanesi tarihi süreç içinde kaybolmamış ve günümüze ulaşarak bir miras haline gelmiştir. Birçok insan bu hikayeye dokunmak istiyor. Bunu yüzlerce kez duymak yerine görme şansına sahip olan pek çok turist var. Yılda 5000'in üzerinde turist bu tarihi mekanı ziyaret ediyor. Burayı Türkiye, Rusya, İsveç ve diğer ülkelerin vatandaşları ziyaret ediyor. Bugün müze haline gelen külliye idaresi birçok seyahat şirketiyle işbirliği yapmayı planladığını da belirtelim. Artık siz de bu muhteşem yeri ziyaret etme fırsatına sahipsiniz. Biz de sizi burada bekliyor olacağız.